Başlayalım. Bugünkü etkinliğimiz nelerdir?
Merhabalar, ben Melike Kırmızı. Tavşanlı Girişimci İş Kadınları Derneği üyesiyim. Bugün burada Anneler Günü etkinliğimiz var. Aynı zamanda bize e, Tavşanlı Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanmış olan programda sayısızca arkadaşımız e, stand aldı. Onların el emeği ürünleri ve gıda ürünleri mevcut. Burada gıda satışımız ve el emeği ürünlerimiz satış olacaktır.
Tanıtarak başlayalım efendim. Neler yapıldığına derseniz.
Ben Zekiye Eröz, Girişimci İş Kadınları Derneği Başkanıyım. Bugün burada Mülayimtepe Parkı'nda Anneler Günü'nü kutluyoruz. Tavşanlı Belediyesi ile Girişimci İş Kadınları İşbirliği ile hazırlandı bu program. Ee, sabah yürüyüşüyle başladık. Şimdi yine bir egzersiz e, etkinliğimiz olacak. Gün boyu kermesimiz var. Gıda ve el işi satışlarımız olacak. Akşama da çok sevdiğimiz bir eski Türk filmi Açık Hava sineması var. Mutlaka gelin, buyurun gelin, bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederiz efendim.